Hadi git sen onları komut et. Tamam patron, ben onları komut ediyorum. Bu ne ya? Yardım et patron. Selamun aleyküm G-Man. Selamıma cevap ver yoksa kötü olur. Bana ne? Al bunu. Bana işlemiyor bak. Bunu sen de biliyorsun. Kalkanım var benim. Akıl edemezsin. Al bakalım. Kalkan enerjisini çekim de gör bunu G-Man. Hayır. Aa. Şimdi hadi lazer kapışmasına var mısın? Her türlü varım. Allah. <laughs> Benim lazerlerime karşı çıkamazsın G-Man. Asıl sen benim lazerlerime karşı çıkamazsın. Sikibidiler hadi. Habeyhu. Selamun aleyküm. Yeter. Aa! G-Man sen öldüreceğim. Ha yeter, yakın saldırı. Senin kolların olmadığı için yakın saldırı yapamıyorsun. Bak, A Astro, sana bir şey yapmak istemiyorum ha. Yeter, büyük saldırımı gerçekleştiriyorum. Bar. Bu ne oluyor? Delirdi bu. Kaç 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 kaç. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Ha, şimdi ben ne yapacağımı biliyorum sana. Göreyim seni bir. Ah! Ne oluyor ya? Ah! Tamam, al bakalım bunu. Şimdi bir tane daha lazer yapıştıralım abimize. Şimdi bak, ben biliyorum ki onu. Arkamdan gelecek şimdi. Kafamın arkasından gelecek. Ben onu geberteceğim. Selamun aleyküm dayı. Ha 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 ha. Al bakalım. Şimdi virüslü yollayalım bakalım. Beni yenemezsin G-Man. Kim kimi yeniyormuş bakalım. Al bunu. Al. Bunlar bana işlemiyor G-Man, biliyorsun. Aa! Yeter. Yeter. Hadi. Ne oldu G-Man? Şimdi bunları sana geri... Ne oluyor ya? Kollarını virüsledim. İmha modu aktif. Hayır. Hayır olamaz. <laughs> Hayır. G-Man ne yaptın sen bana? Hayır. Aa!
G-Man, seni öldüreceğim. Kim ölüyormuş görelim o zaman. Vaa! Aa! Selam G-Man. Al bakalım bunu. Tadına bak. Aa! Sen ne yaptın bana? Bak, bize bir şey yapma. Ne? Bu da ne ya? Kırmızı güç mü bu? Benim gücüm. Aa! Hadi gel. G-Man. Bana bir şey yapamazsınız. Kırmızı ekran. Bak. Hayır, kaçma, dur. Seni öldüreceğim G-Man. Seni en kısa sürede yok edeceğim. Bu astro kolu çok iyi. Ahaha. Çok da güzelmiş. Plunger için.